Peki Ali Bey, bu sigorta işlemleri için 100 günlük sigorta yapılıyormuş sanırım. Tavsiye ediyor musunuz bunu?
Evet, bu Türkiye'den sigortalılık için 100 günü şiddetle tavsiye ediyorum sevgili izleyicilerimiz. Neden? Bakınız, 2019 yılından itibaren Sosyal Güvenlik Kurumu'nda zaten artık bütün işlemler Bağkur'dan yürütülmektedir. Yani Türkiye'den artık gelip de çalışma olayı ortadan kalkmıştır. Birçok kişi de bu konudan zaten rahatsızdı. O çalışmalarla ilgili yapılan iptallere de programımızın ikinci bölümünde değineceğim hatta. Şimdi baktığımız zaman <clears throat> bugüne kadar Sosyal Güvenlik Kurumu'na hiç kaydı olmayan ve Avrupa'nın hangi bölgesinde veya hangi ülkesinde yaşarsa yaşasın, bunu herkese tavsiye ediyorum. Özellikle 18 yaşından büyüklere. Neden? Çünkü onların yaşıtları Türkiye'de sigortalılıkları mevcut. Yani tescil edilmiş, kasada kayıtları var. Sizlerin ise kasada hiçbir kaydı yok. Bu kaydı nasıl oluşturmamız gerekmekte? Yurt dışı borçlanmasıyla. Çünkü sizler yurt dışında yaşıyorsunuz. Ali Bey, ben Türkiye'den prim yatırıyorum isteğe bağlı Bağkur. İnanın ki ileride iptal olur. Neden? Çünkü sizin ikametgahınız yurt dışı gözüktüğü için Türkiye'den isteğe bağlı Bağkur primi yatırmak kanunen yasaktır. Sehven başlatmış olsanız dahi şu an o parayı boşuna ödüyorsunuz. İleride bu SGK tarafından mutlaka tespit ediliyor. O zaman o yatırmış olduğunuz paralar bugünün şartlarına göre size iade ediliyor. Yani sakız parasına dönüşüyor. Demem o ki mutlaka siz de yurt dışı borçlanmasıyla 100 gün Sosyal Güvenlik Kurumu'na hem kendiniz, eğer ki kaydınız yoksa daha önceden, hem de 18 yaşından büyük çocuklarınız varsa bu dediğimi lütfen kulak arkası etmeyin. Çok faydası olur ileride kendilerine. Bakınız, bugün 100 gün dosya açtıran bir kişinin maliyeti kendisine 39 bin Türk lirası. Yani bak.